Bırak kızımı. Bir tane.
Ben bir şey yapmadım.
Polis yok mu? Polis çağırın.
Sadece arabada kilitli kalmıştı, kıza yardım etmek istedim.
Kal orada. Ya sen ne hadle benim kızımı kaçırıyorsun ha? Kimsin sen?
Hayır ben kaçırmadım. Ben kimseyi kaçırmadım. Ben bir şey yapmadım.
Sus. Sus ha, sen ne hadle konuşuyorsun? Ya kendi gözlerimle gördüm, sen ne hadle konuşuyorsun? Ne arabada?
Arabada kilitli kaldı.
Bu kadın benim kızımı kaçırdı.
Ben yardım
Ayrılın ayrılın, ne oluyor burada, ayrılın. İyi misiniz? Basabilecek durumda mısınız?
İyiyim.
Bakın. Bu kadın benim kızımı kaçırdı. Sen bunun bedelini ödeyeceksin, anladın mı?
Tamam sakin.
Sen bunun bedelini ödeyeceksin.
Sakin dedim.
Ben sakinim memur bey. Bakın ben sakinim. Tamam harbi.
Yalvarırım inanın bana, ben bir şey yapmadım. Ben yalvarırım inanın bana, ben bir şey yapmadım ya.
El kol yapma bana.
Melek. Ben su almak için gittim kızım. Sana ne oldu Melek?
Onu sonra konuşacağız Deniz.
Sana ne oldu? Dedim sadece ben bir şey yapmadım.
Tamam, bunları karakolda anlatırsınız.
Selim Bey, patronum geliyor, ona sorun. Onunla çalışıyorum ben. O söyler zaten size. Beni depoya yollamıştı. Kızı da o halde görünce dayanamadım, yardım etmek istedim. Sorun.
Ya bunun gibilerinden her şey beklenir memur bey.
Ben bir şey yapmadım. Ne olur inanın bana, ben bir şey yapmadım.
Sen bunun bedelini ödeyeceksin. Benim kızımı kaçırmak neymiş göreceksin sen.
Yalnız hanımefendinin ifadesini aldıktan sonra sizin de imzanız gerekecek.
Memur bey, bu kadın resmen çocuk hırsızı. Ya siz kalkıp bir de ona hanımefendi mi diyorsunuz? Ah, teessüf ederim lütfen.
Avukatım birazdan burada olur.
Tabii ki Emre Bey. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hocam buyurun, istediğiniz dosya.
Teşekkürler.
Hicran Hanım'ı serbest bırakıyoruz mu?
Bir dakika, bir dakika. Siz serbest mi bırakıyorsunuz?
Emre Bey lütfen dışarı çıkar mısınız?
Bu kadın cezasız mı kalacak?
Ben bir şey yapmadım diyorum.
Sen adalete hesap vereceksin.
Melekciğim. Canım tamam dur ağlama. Tamam sakin ol. Geçti. Tamam kuzum bir şey yok. Sakin ol. Geçti tamam mı?
Gel bir tane. Gel bakalım.
Hadi canım. Daha fazla kalıp da sinirlerimizi bozmayalım canım. Gidelim.
Geç bir tane.
Torununa öz annesini gönderiyorum. Ana kız 7 yıl sonra kavuşacaklar. Bundan sonrasını sen düşün artık.
Dilerseniz içeride konuşalım. Buyurun. Buyurun. Lütfen buyurun.
Girdiler içeri. Kapıyı da suratıma kapattılar. Ne konuşuyorlarsa.
Öncelikle dün olanların tamamen bir yanlış anlaşılma olduğunu öğrendim. Üzdük sizi.
Estağfurullah.
Gerçeği yani Meleği arabadan nasıl çıkardığınızı gördüm. Kızımın hayatını size borçluyum.
Melek özel durumu olan bir çocuk. Annesini kaybettiği günden beri hiç konuşmadı. Kimseyle de iletişim kurmuyor. Aslına bakarsanız ben de bu yüzden çağırdım sizi. Garip ama Melek sizinle bir bağ kurmuş gibiydi. Eğer siz de kabul ederseniz Melek'in bakıcısı olmanızı istiyorum. Çok tatsız bir şekilde karşılaştık. Ama Melek için iyi bir şey vesile oldu bu. Kızım yıllar sonra ilk defa bir yabancı, yani size bu kadar yakın davranıyor. Evdekilerle bile iletişim böyle değil. Melek'in bu adımı benim için çok ama çok kıymetli. Yani sözün kısası, Melek'in tam olarak sizin gibi bir bakıcıya ihtiyacı var. Bakın, lütfen hayır demeyin. Lütfen. Aliye Hanım, Melek nerede?
Ben de ona bakıyordum.
Niye, bir şey mi oldu?
Yok canım. Bakıcı arıyoruz ya. Duyan arıyor işte. Öyle herkese emanet edemem ki torunumu canım.
Anladım ama artık gerek kalmadı. Bakıcımızı bulduk.
Sütümüzü içtik Emre Bey.
Teşekkürler Nedime Hanım. Afiyet olsun prenses. Bak, bundan sonra seninle Hicran Hanım ilgilenecek.
Eğer sen de istersen tabii.
O zaman biz sizi baş başa bırakalım. Buyurun.
Hava bugün çok güzel değil mi? Bak şu ağaca. Ne kadar güzel büyümüş, öyle değil mi? Şuradaki de çok güzel. Bayağı büyümüşler. Hatta şu ağacın adını biliyor musun? O çam ağacı. Ama çok güzel değiller mi? Renkleri de çok güzel. Bakalım. Ben bir ağaç seçeyim. Sen de hangi ağacı seçtiğimi bulmaya çalış. Tamam. Tuttum. Hadi bul bakalım. Mm-mm.
Yani nasıl oldu da böyle oldu inan bilmiyorum. Ben de çok şaşkınım. Öyle, öyle tabii canım. Seven. Melek ilk defa birine böyle yakın davranıyor. Bakıcı geldiğinden beri yanından hiç ayrılmadı.
Bahçedeler şimdi. Bu defa oldu galiba Ferit. Sonunda kızım için doğru bakıcıyı buldum sanırım. İyi tamam. Ben seni arayacağım tamam mı? Bir Meleğin yanına geçeyim konuşuruz. Hadi görüşürüz.
İpucu veriyorum. Yanlarında hafif pembe renkli bir şeyler var. Evet, buldun. Kocaman bir elma ağacı olacaklar.
Melekciğim, ah sana sürprizlerim var. Bir bilsen o kadar güzel şeyler aldım ki görünce bayılacaksın. Hadi gel. Depodan da bakalım. Sen de bize içecek bir şeyler getir tatlım. Biz de gidelim. Hadi iç güzelim şunu hadi. Melek hadi derin derin nefes al. Melek iç güzelim şunu hadi iç. Çekil şuradan. Melek kızım. Canım sakin ol, sakin ol. Derin nefes al. Hadi güzel kızım, tamam sakin ol.
Melek. Destek.
Emre. Emre.
Tamam. Tamam babacığım tamam.
Maral'ın fotoğrafını bulmuş bir yerden.
Aç ağzını. Aç hadi. Aç kuzum.
Çocuğa göstermiş. O da yırtmış fotoğrafları. Sen ne yaptın?
Yeliz yeter sus. Sus.
Yeliz, kızım şimdi sırası mı bir çocuk iyileşsin?
Ya durumu bu hale getiren o. Sen niye bana bağırıyorsun ki? Melek. Melek. Kuzum, kuzum, kuzum.
Ben böyle olacağını düşünmedim.
Yaptığınızın nelere mal olduğunun farkında mısınız?
Amacım asla Melek'i üzmek değildi.
Ona annesinin hatıralarının iyi geleceği...
Kızım şu an içeride doktor gözetiminde. Meleğe neyin iyi gelip neyin gelmeyeceğini babası olarak en iyi ben bilirim. Bir çalışanımız olarak daha fazla zorlamayın isterseniz.
Böyle bir şeye sebep olduğum için çok ama çok üzgünüm.
Hiçbir yere gitmiyor. Dediğim gibi hiçbir yere gitmeyecek. Burada kalacak ve Meleğin bakımını üstlenmeye devam edecek.
Gördüğünüz ama başaramadım. Meleği soktuğum bu durum yüzünden kendimi bağışlayamıyorum. Böyle olmasını istemezdim. İzin verin ben gideyim.
Kalıyorsunuz. Ayakta kalmayın, buyurun. İşe geri dönmenizi istedim. Çünkü bu konuda sizi yeteri kadar uyarmadığımı fark ettim. Bakın, Meleğin size ne kadar değer verdiğinin farkındayım. Bundan da gayet memnunum. Zaten o yüzden dönmenizi istedim. Annesini kaybettiğinden beri Meleğin onu hatırlayıp krize girmemesi için çok titiz davranıyorum. Bu benim kırmızı çizgimdir. Bu evde yaşayan herkes de bunu gayet iyi bilir. Sizden de aynı hassasiyeti göstermenizi istiyorum. Meleğe annesini hatırlatacak hiçbir harekette bulunmayacaksınız. Ne bir söz, ne bir ima. Annesinden hiçbir şekilde bahsetmeyeceksiniz. Anne sözü bile geçmeyecek.
Böylece Melek iyileşmiş mi olacak? Bakın bence bu çok yanlış bir yöntem. Unutmak değil, annesinin hatıralarıyla yaşamak iyileştirir ancak Meleği.
Kızımın yaralarını sarmayı bana bırakın. Size ne söylüyorsam onu yapın yeter.
Böyle olmasını, Meleğin fenalaşmasını istemezdim. Onu öyle gördüğümde ne kadar üzüldüğümü bilemezsiniz.
Ama siz o kadar annesinin hatıralarından onu uzak tutmuşsunuz ki o fotoğraf haliyle şok etkisi yarattı. Bakın izin verin Meleğe anne...
Siz konuyu anlamak istemiyorsunuz galiba. Ölmüş karımın hatıralarından uzak durun, kızımı da uzak tutun. Bir daha benzer bir şey yaşanmayacak. Yeterince açık konuştuğumu düşünüyorum.
Ama Emre Bey...
Şimdi müsaadenizle çalışmam gerekiyor. Çıkarken kapıyı kapatın.
Allah Allah, yeni yeni adetler. Emreciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl geçti gününüz?
Çok iyiydi. O kadar iyi geçti ki sana anlatamam. Melekciğim çok usluydu bugün. Tabağındaki bütün yemekleri yedi.
Verin benim kızıma.
Emre Bey, bugün izin verirseniz erken çıkabilir miyim?
Tabii, Süleyman abi bıraksın size.
Yok, teşekkür ederim. Ben kendim giderim.
Olmaz öyle şey.
Tamam efendim, merak etmeyin.
Gel bakalım, gel. Gel, gel.
Bir de yarın sizinle konuşmam gereken bir konu var da.
Tabii, Melek hakkındaysa şimdi de konuşabiliriz.
Yarın konuşsak daha iyi olur.
Peki. Gel bir tanem. Koştur. <laughs>
Dünyalar benim olurdu.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?